Adanalılar bir şey demiyor sana. Bari ne olur Adana linci yeme. Allah'ını seviyorsan ya.
Abi Adana linci direkt öldürebilirler.
Tost. Yumurta mı onların hepsi?
Evet evet yumurta. Yalnız bir şey değil mi? Yumurtayı kendi şeyi varsa, kendi kümesi varsa aşırı karlıdır bu iş ha. Şimdi babam bizim bizim kümes var.
Abi sen bir mekanı gör de.
Bizim kümes var bak. Babamın günde on beş on altı tane tavuk çıkıyor, şey yumurta çıkıyor kümesten amına, amına çıkıyor. Konuşamıyorum artık amına.
Amına sikeyim mi?
<laughs> Amına
Abi sarhoşsun ha.
Beyin, beynim yandı.
Kaç saat oldu abi?
Çıkma abi öyle.
Kaç saat yayın oldu?
Bak on beş on beş on altı tane yumurta geliyor kümesten her gün babama.
Ambara falan çıkma yani.
Artık tavukların götüne geri sokacak yani. O, o, bağ, o, o raddeye geldi. Nereye koyacağımızı şaşırdık abi. Bizden vazgeçen müşterimiz ya ölmüştür ya da biz kovalamışızdır. Anladım.
Tamam da what the fuck, niye müşterini kovalamakla
Bayanlar baylar sevgili çocuklar, Osmaniye'den selamlar.
Buna ben inanırım bak.
Hepimizin her öğün severek
ölüyorsun ki abi?
Buna inanırım.
yediği iki lezzeti göstermek için
Sanayide olan tostçu iyi tostçudur abi. Ben buna inanıyorum.
Ya siktir git amına koyayım
Artı bir milyon.
Ben buna
Abi
ya.
inanıyorum.
bir şey
Siktir
Ben buna
diyeceğim.
git ya.
inanıyorum.
Kebapçıların, kebapçıların da tostçuların da iyisi sanayide olur net.
He.
Sanayide yiyeceksin yani.
Böyle motor yağıyla beraber kavurur o
<chuckles>
Ya bu nerede?
eti.
Ya bu ya siz sizin hiçbir farkınız yok şimdi.
Dersin ki wow.
Görelim.
Osmaniye
Nasıl
Ben hiç sanayide yemedim.
sanayisinde bulunan Beyza Büfe'ye geldik.
Dur amına koyayım.
Sıcaklık olur.
Abi ses, sesi yok, duyamıyoruz biz sesi.
Buradan
Osmaniye sanayisinden Beyza Büfe.
Evet.
çekmek istiyorum. Yine sanayi sitesindeyiz.
Ses gelmiyor.
Ekran başından kesinlikle ayrılmayın. Hadi başlıyoruz.
Nasıl gelmiyor amına koyayım ya?
Recep
Gelmiyor abi.
Evet abi.
Doğru.
Chrome'u mu paylaştın sen?
Hayır.
Yani Chrome'u paylaşman lazım, ekranı değil.
Dur ananı paylaşayım. Ay, özür dilerim.
Allah!
abi kolay gelsin.
Geliyor mu?
Teşekkür ederim, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Evet, geliyor.
Şimdi Osmaniye'ye geleceğim deyince birçok kişi bana burayı önerdi. Dediler ki sanayide Beyza Büfe var dediler. Orada menemen ve tost mutlaka yemelisin dediler.
Onlara ben teşekkür ediyorum.
Evet.
Çok güzel bir tercihte bulunmuşlar size.
Abi niye F B I ajanı gibi şey var kulağında?
Doğru adreste miyiz?
Doğru adrestesiniz. Osmaniye Sanayisi'nde Beyza Büfe'desiniz. Melemenci Recep Usta.
Kaç yıldır yapıyorsun Recep abi bu işi?
on yedi yıldır ben bu mesleği yapıyorum. Ben buraya geldiğimde ufacık bebeler kocaman adam oldular, usta oldular şimdi sanayide.
Ulan ben yirmi yaşındayım.
Bizden vazgeçen müşterimiz yok. Ya ölmüştür ya da biz kovalamışızdır.
Hı hı. <laughs> Peki şimdi senin olayın burada menemen ve tost mu?
Tost. Evet, tost.
Tamam. Şimdi ilk başta menemen mi yiyelim biz?
Melemen yiyelim. İki kişilik bir melemen yapalım.
Tamam.
Ya amına kodumun zadesi. Biz sanayide yapmıyor muyduk?
İlk Noobstar'ı orada şeyin karşısında yemiyor muyduk menemen?
Abi.
Aynı böyle bir yerdi.
Hayır, orası değil.
Çok kötüydü.
Orası değil. Abi orası değil.
Hı.
Oranın iç tarafında bir kebapçı var. Bir de oranın iç tarafında bir kahveci var. İkisi de muhteşem. Ajans tarafına gidip yiyeceksin.
E yarrağım o da sanayinin içindeydi.
Otosanayi tarafı değil. Ya abi orası olur
Hayır.
Ah
Abi şimdi
mu ya?
siktir lan.
sanayi var, sanayi var şimdi abi.
Tamam abi.
Oranın beyaz peynirli tostu iyiydi.
Ya adama şey diyordum. Adama şey diyordum. Reis menemenin içine biraz da sucuk kat diyordum. Abi piştikten sonra mı pişmeden önce mi falan diyordu amına koyayım ya.
Ah, ya direkt çiğ ver sen
Biberlerimizi doğramaya başlayalım.
Tamam.
kesmeden.
Melemenci Recep Usta'ya gelip iki kişilik melemen istediğinde, yani iki kişilik bir melemeni bu şekilde biz doğramaya başlar, yapmaya başlarız.
Tamam. Hı hı. Hı.
Vay be.
Soğan ister istemez soğan kullanıyoruz ama biz genelde kullanıyoruz.
Diğerleri nerede nasıl kesiyor yapıyor? Amına koyayım.
Peki sana da sorayım. Menemen soğanlı mı olur, soğansız mı olur? Bu soru
Adamın elinde soğan var.
Burada
Cevabı belli değil mi amına koyayım ya?
reis ama bak burada çok bence şok edici iddialı konuşacak. Bak düşünüyor şu an. Hep böyle iddialı konuşulur ya. Hani şeyin şeyin bir tık altını söyleyecek şimdi. Menemeni soğansız yiyen orospu çocuğudurun bir tık altını söyleyecek reis şimdi bak.
<chuckles> Geliyor mu?
Çünkü o iddialı girdi ya, iddialı devam edecek bütün video boyunca.
Geliyor mu abi?
Geliyor geliyor. Sert bir şey diyecek şimdi.
soruyla karşılaştım daha önce.
Burada karşılaştım. Bizde müşterinin tercihi olur.
Az siktir göt oldum.
Of.
Ananı sikeyim.
Siktir.
Deli göt oldum.
Eee.
Deli, deli manyak göt oldum.
Bak şimdi müşterinin tercihi ayrı. Şimdi Vedat Milor bir anket başlattı. Belki duymuşsundur.
Deli göt oldum.
Menemen soğanlı mı olur, soğansız mı?
Deli birader anı.
yüzde elli bir soğanlı çıktı. Ben de şöyle diyorum. Güney ve Güneydoğu Anadolu, yani Doğu ve Güneydoğu'da soğansız yapılmaz. Ben kendim bildim bileli bizim evde hep soğanlı yapılır.
Soğanlı melemenin tadı bir başkadır.
Bu burada genelde evlerde de hep soğanlı yapılır değil mi?
Evet, evet, kesinlikle.
Tamam. Şimdi böyle bir sacım var.
Ben düşünüyorum menemen soğanlı mı olur diye.
Her türlü yerim diyenler bir like.
Like'ımı attım kardeşim.
Ben daha hiç soğanlı
Ben de bu arada.
Abi şimdi bak amına kodumu mutfakçısın sen orospu çocuğu.
yemedim ya.
Soğan ne katar yemeğe?
Yani abi öyle bir sordun ki.
Pişmiş soğan yemeğe ne katar lan?
Soğan
Hiçbir şey hiçbir şey cevap veremiyorum şu an.
Oğlum siz hiç palet öğrenmediniz mi lan? Lezzet diyen var abi.
<chuckles> Lezzet
Lezzet
Tamam şöyle sorayım.
katar
katar, tat
Do
ne ya?
katar.
Soğan tadı katar abi.
domates domatesin main attribute'u nedir? Ana attribute'u nedir domatesin?
Kırmızı olması.
<laughs> Kanımızın rengini verir.
Mantıklı. <chuckles> Yuvarlak olmaz.
Ya sen mutfakta ne arıyorsun oğlum? Siktir git, bir daha seni mutfakta görmeyeyim.
Abi yok yok ne bileyim domatesin şeyi bile.
Abi bak mesela domates asidiktir. Tamam mı? Domates asidiktir.
Evet.
Süt yağdır, baziktir, dindirir. Soğan da şeker, tatlı.
Böyle kızarttığın zaman glikoz çıkar ortaya.
Evet evet evet.
Şimdi şunu düşünüyorum.
Ha, karamelize soğan.
Bu, ko- bu konu bu konu şeylere bir şey var.
Yok, illa karamelize olmasına gerek yok. Kızarttın mı çıkıverir zaten. Domates domates baban <laughs> kadındır. Anladım abi. Herkesin I Q'su yerde şu anda. Sidik demedim. Asidik, asidik. Asidik. A'sı gelmedi herhalde. Artık çok yüksek sesle konuşamıyorum. Anlatabildim mi? Tamam mı? Devam ki. Süt asidik değil mi?
Vallahi benden cevap beklemenin hiçbir fikrim yok.
Doğru, süt de asidik.
Ben sütü içiyorum.
Doğru. Süt de asidik. Doğru.
Yağ döküyorsun. Soğanla biberi özenle koyuyorsun.
Doğru lan.
O soğanlar biraz küçük değil mi ya? Yani direkt baş olarak atsaydın ama.
<chuckles> Aynen.
Hocam
Tamam.
Süt beyazdır.
Şimdi kapatıyorsun.
Anan da süttür.
kapatıyoruz ve bu on beş dakika
Hı hı.
<chuckles> Aman!
içerisinde
Hı hı.
<laughs> Abi ne diyorsun?
Anan anandır. Baban asidiktir.
on beş dakika böyle mi duracak?
Peki süt neyden çıkar abi?
evet, yani on beş dakika içerisinde karıştıracağız beraber.
İnek.
Ana.
Tamam, tamam.
İneği kim yarattı?
El aleti dediğimiz bir olay bu.
Allah.
Kabuğunu soyuyorsun.
Bu kadar basit bir olay.
Kabukluk olmaz.
Yani
Bir tedirgin kaldın kabukluk olmaz deyince.
ya şimdi işimiz çok kalabalık olursa haliyle kabuklu gidiyor. <laughs>
<laughs> İşin yoğunluğuna göre diyorsun yani.
İşin yoğunluğuna göre.
Deniz en son kıllardan bir perçem atsa ya. Bu da buranın spesiyali diye.
Tamam yani. Tamam. Teşekkür ederim. Bizim burada önce hizmet, para üçüncü sırada. Bu kas çiftliğimiz
Bir de ikinci sırada ne var o zaman abi? Önce hizmet, para üç, ikide de ben varım.
Muamele.
var.
Kaz çiftliğiniz de var. Süper. Kaz yumurtası da yapılır aslında menemene.
İkide de dans deyip böyle dans etmeye başlıyorum.
Kaz yumurtası
<laughs>
Şu an kafam çok çok
protein değeri çok yüksek olduğundan
Hı hı.
ayrı çalışıyor abi. Uykusuzluktan öleceğim.
insanlar tercih etmeyebilirler.
Çok değişik doğuruyorsun abi.
Bilmiyorlar çünkü onu.
İkide sunum mu var? <laughs> Olabilir. Ha, ikide hijyen var.
Aleykümselam abi.
Eyvallah. İkide kol kılı. Ben de siktim diyen var.
Nadir abim hoş geldin. Bak şu gelen müşterilerimiz şansa. Bunlar ufacık bebeğiydi. Nadir abi bunlar bebekken geldiler. Kocaman abi
Abi kamerayı gören gelmiş mi? Bu çocuklar kesin fotoğraf çekilecek. Ünlü biri geldi diye. Osmaniye'de yaşıyorlar çünkü, anladın mı?
Evet evet.
Yani tek şansları mi, mi, milli yiyiciyle karşılaşabilirler abi.
İlk defa ilk defa gördüm.
Başka kimseyle karşılaşamazlar Osmaniye'de. Anladın mı? Bunların dayı söylemiş, demiş ki çocuklar ünlü bir YouTuber mi ne gelmiş amına koyayım demiş. Çocuklar fotoğraf çek Osmaniye çünkü abi, anladın mı?
Ben Osmaniyeli ünlüler yazıyorum hemen.
Yani Duygu Özaslan falan imkansız. Milli yiyiciyle idare edeceğim moruk.
Devlet Bahçeli Osmaniyeliymiş abi mesela.
Nadir abi kaç
Gidiyor muymuş peki Osmaniye'ye?
<laughs> Bence gitmiyor hiç.
Gitse de sanayiye gitmez bence.
yıldır geliyorsun buraya?
on yedi. on yedi yıldır benim müşterimsin.
Fazla diyor.
Yani on yedi yıldır Nadir Bey.
Nasıl abi buranın menemeni? Ben
Abi çocukların <laughs> şu naifliği çok tatlı bu arada.
Milli yiyici mi bu şimdi?
Şimdi ilk defa yiyeceğim burada. Bu arada e, YouTube'dan izleyeceksiniz.
Abi bir tane daha çıktı çocuk. Kage Bunshin mi açtılar?
Oh, siktir.
Ne oluyor amına koyayım? Yeni doğdu çocuk arkada hemen
Arkadaş.
Lan lan.
geldi doğar doğmaz.
Hayır, o Shinra Tensei ile ışınlandı oraya.
Milli yiyici.
Ben o benim iş yerim organize sanayide.
Tamam.
Burayla hiç alakam yok. Menemen yemeye buraya geliyorum. Düşün yani sen nasıl bir öğlen, sabah fark etmiyor yani.
Öğlen yemeğine mi?
Gençleri de alıp
Menemen mi yiyorsun, tost mu yiyorsun?
Menemen, tost, cam ne istersen her ikisi de gayet güzel yani.
Hepsinden yiyorsun.
Çok memnunum.
yirmi yıldır geliyorsun ortalama.
Tabii.
O zaman iyisindir Recep Usta ya. Yani çok söze gerek yok.
müşterinin tercihi.
Yok yok. Bence gayet.
Yani on yedi yıldır bizden vazgeçmeyen müşterilerimiz sağ olsunlar.
He he.
Ne müşteriymiş ya.
Şimdi orada bir şey görüyorum ben. Sarımsak mı koyuyorsun?
Ee,
O zaten
Eee.
Yeah dedi. Yeah mi dedi o adam? Sarımsak mı koydu?
Eee yaptı.
Yeah. <chuckles>
Sarmısak mı, sarımsak mı?
You goddamn right falan yapacak ya.
Abi. Yeah.
Sarımsak, sarımsak.
Abi bir de yani abi işte benim sinir olduğum şey de bu. Moruk sarımsak katıyorsun yani. Foie gras katmıyorsun abi ne? Eee.
Yeah, yeah boy.
Ama abi o sarımsak nereden geliyor?
Ah, bir de ah.
Onu bir sor.
Ah, bak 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 buraya bak.
O sarımsağın nereden geldiğini bir soracaksın abi.
Şu sarımsağa bak hele.
Bak hele. Maşallah.
Götünü satsam böyle sarımsak alamaz.
bitirir olayı, ben sana söyleyeyim.
Evet. Sarımsak mutlaka.
Baba.
Hayır, adam da gazlıyor. Diyor ki bitirir olayı, ben sana söyleyeyim.
Amına koyayım sarımsağı koyun ya.
Ya
Ener sikiş porno.
Ha, o da gazlıyor yani, sarımsak bitirir diyor.
Bakıyoruz bakalım.
Gülüyor, gülüyor.
Şimdi
Yeah. <chuckles>
<laughs> Bro,
sarımsağı atıyorsun.
Yeah.
first time sarımsak mı yani?
Yanma.
Hı hı.
Her yemeğimizde var neredeyse yani.
Kısık ateşte mi pişirmek lazım menemeni?
Normal.
Her şey çok kalın.
Gücün yetiyorsa hızlı ateşte kullanabilirsin.
Abi bir anda çıkarıp cheddar atsam <unintelligible> üstüne amına koyayım.
Ama zamana bağlı.
Ama o zaman çok
Yani yetişemezsin.
Çok olur.
lezzet olmaz değil mi? Kısık ateşteki gibi.
Evet. Evet. Kısık ateşte pişecek. Ocaklar özeldir zaten.
Hı hı.
Melemen ocağı. Bunlar biz
Ne o menemen ocağı mı?
Menemen ocağı özel bunlar.
Başladık abi şu an ya.
<chuckles> Bunlar özel.
Abi bir dakika ya. Şu an başladık abi. Ya sikko gaz ocağı işte amına koyayım. Ne özel menemen için mi yaptırdı ya?
<laughs>
Öyle bir diyecek ki yani şimdi. SpaceX yazıyor değil mi? Yanına zoom yapıyorlar abi. Ver SpaceX özel menemen için A I'lı ocak üretmiş amına koyayım. Ya sikko gaz ocağı abi ya, yani çıt çıtı çalışmıyor. Yandan çakmak çekip yaktın amına koyayım.
Abi menemene özel bu işte amına koyayım.
Oo.
Ne beklersin ya?
<laughs>
En fazla bu kadar özel oluyor menemene.
Çok sinirlerim bozuluyor abi. Abartma timi abi ya.
Menemen.
Ne? <laughs> Menemen mi?
Ah yeah.
firmalardan o şekilde alıp yaptırıyoruz.
Hı.
Arkadaşlara bir tost yapalım.
Menemene özel
Tamam.
Recep Usta'nın spesiyal tostu.
margarinimiz.
Bu senin özel lezzetin bu da.
Yeah.
Ya ne özel lezzeti ya.
Aynen.
Ya öz
Bakkal margarini amına koyayım.
Sanayi işi tost diyebilir miyiz Recep Usta?
Sanayi işi tost diyebiliriz. Evet.
Çünkü sanayide tostlar genelde yumurtalı, sucuklu.
Ama sucuk harbici sucuk bu arada.
Doğru mu? Evet. O
Harbi sucuk bu yani.
Bir şey diyeyim mi? Sucuk net bu arada.
Sucuk taşşaklı sucuk.
O yumuşaklıktan belli bu arada. Çok net bir sucuk o bu arada ya. O belli yani.
Ben sucuğum diyor.
O sucuk reis. Ya ben geçen paraya kıydım. Bir tık pahalı sucuk aldım. Sabah yiyoruz, tamam mı? Hanım böyle oldu. Bu ne ya?
şekilde oluyor.
Kaşarı da biz eklemişiz bir lezzetin üstüne.
Nereden aldın bunu sen ya <laughs> falan yapıyor böyle,
Şöyle biraz ekmekten kaşarımız
Bu, bu başka bir şey.
kendinden geçti.
Hayır hayır.
Bu, bu, bu böyle bir şey olamaz falan.
Hayır bu başka bir şey.
Hakikaten yani biraz paranızı ekstra harcayın sucuk alırken. İnsan bir heyecanlanıyor böyle. Ben de böyle ağzıma atıyorum. Hayatım ne oluyor? Cennete geldik. O haşhaşin krit falan oldum, anladın mı?
biraz pişsin.
Tamam.
Şöyle bir yumurta.
Ananı sikeyim.
Bunu tost için mi kırıyorsun?
<chuckles>
Bir tane yumurta bu tosta yeter.
Tamam. Yalnız tost kırdığım
Ama
Yapma.
bardakla karıştırma yöntemi
Yapma, yapma şunu yapma.
Geliyor abi geliyor.
Ne abi bu?
Arkadaşlar tosta yumurta koyacaksanız sunny side up. Okay? O yumurtanın sarısının pişmemesi, o yumurtanın pişmemesi lazım.
Evet, sen Türkçesini aa.
Sen onu ısırdığın zaman içinde patlayacak, sarısı akacak.
Müşterinin tercihi abi.
Ya ne müşterinin tercihi böyle ne olacak? Bu yumurta ne olacak biliyor musun?
Bizde müşteri birinci kural abi. Bizde müşteri birinci şey.
Plastik. Plastik gibi olacak bu yumurta. Plastik, plastik.
Sünger Bob'a dönüşecek o yumurta şimdi.
Bu yumurta var ya, yok süngerde bildiğin plastik olacak abi.
Abi tosta niye yumurta koyuyorlar?
Ne alaka mı? Aa, çete bak. Aa.
Ben onu anlamadım.
Aa siz köylüsünüz. Ök diyorlar. Aa siz gerçek köylülersiniz.
Abi bu tercih işi ya.
Sikerim, öyle bir tercih yok amına koyayım
Reklamda bir.
Abi
ya.
Abi ben
müşterinin tercihi abi.
Ya şeye hambu hamburgere de konulan yumurtalarda hep böyle kırarsın yumurtayı, karıştırmazsın.
yumurtayla konuştum o iş öyle değil.
Tabii ki sarısı pişer de şey olmaz. Anlatabildim mi? Ee, kat- katı olmaz.
Patla patlama şeyi.
Katı olmaması lazım. Katı olmayacak. O patlayacak yani, o sarısı böyle sos gibi olacak. Kayısı yapılır en, en, en fazla kayısı yapılır yani.
Ama şimdi abi burada buna ö diyenler de
Öbür plastik olacak şimdi bu bak. Plastik olacak çünkü gör bak. Yumurtayı overcook yapmak yumurtayı ve o yumurtayı üreten tavuğa ayıptır. Yapmayın, ayıptır. Kardeşim biz zaten fazla pişirme milletiyiz. Yani mutfağımız çok güzel. Ama bir tane bir şeyi de sulu bırakalım da lezzetini alalım. Yok ya, gebertene kadar. Ya bir de mesela köylü hamburgerciler var. Adam spatula ile basıyor hamburgere. Orospu çocuğu basma hamburgerime ya. Etin sıvısını istiyorum ben ya. Basma hamburgere, basma. Basma, niye spatula ile basıyorsun? Gerizekalı. Kendi kendine pişer o amcık. Basıyor, bastıkça basıyor. Suyunu akıttıkça akıtıyor. Nerede lezzet? Çöpe gitti. Yazık, kestiğin hayvana yazık.
Yumurtayı da öldürüyorlar. Kazıyor yumurtayı ya. Çıtır çıtır oluyor yumurta. Çıtır çıtır yumurta mı olur?
Bıçakladı abi zaten yani amına koydu.
Çemin de kırman da çok iyi.
Abi bu yumurta yalan bak, izle şimdi.
Çok orijinal yani. <laughs>
Ben böyle seviyorum.
Yumurta dediğin fluffy olacak. Biraz böyle karıştırsan bile
Sucuklarımız biraz.
Tamam. Kasap sucuğu mu?
böyle yumurta yediğini hissedeceksin.
Evet.
Yumuşak olacak.
Vay canlıyım şuna bak
Bizim işçin dediğimiz.
Evet.
ya.
<laughs> Bak abi. Şimdiden ince bir tabaka zaten şey oldu bak, gördün mü? Plastik plastikleşmeye başladı reis. Tam pişmeden kapatırsan adamsın.
Bak.
Bir dakika. Tamam. Abi çok tutma onu orada. Gözünün yağını yiyeyim.
Oldu mu?
Oldu.
Pişiyor.
Abi adam on yedi bak on yedi yıldır yapıyor işi, on
Biraz daha pişecek.
Yeterli gelmiş.
yedi.
Ha, sucuk mu ekliyor şimdi?
Adam on yedi yıldır menemen ve tost yapıyor abi.
Vay.
Tamam da on yedi yıl yanlış yapabilirsin sonuçta. Yanlış başlarsın, alışkanlık gider. Ne yapacaksın?
Sen bak gör şimdi bak. Bak hele bak bak bak.
Sucuğu attı lan.
Şimdi sucuğu da ekledik.
Bak hele bak bak bak.
Lan lan sucuk geldi lan.
Yeah. Yeah.
Ne o? Sarımsak mı? <laughs>
Bekleyeceğiz.
Yeah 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 boy.
Hemen sucuktan sonra domates ekliyoruz.
Yani.
E yumurtaya yer kalmadı amına koyayım, bu ne?
Onlar çekecek kendini yeğenim, salak mısın amına koyayım?
Aa, doğru diyorsun.
Tabii sen hiç yemek pişirmediğin için hiçbir fikri yok değil mi zaten? <laughs> Şöyle bakıyor şu anda.
Doyana
O
E ben evet.
Mutlaka doyması lazım diyorsun yani.
bıçak mı deniyor ona?
Ben Recep Usta'nın yanına gittim.
O bıçak mı?
Melemen yedim, aç kaldım derse
Adam şu an kulaktan
Kapak mıydı? Onun adı neydi lan?
O kadar iddialıyım diyorsun yani.
bilgileri alıyor. Yeni domates.
Dur dur bir dakika, iddialı bir şey söyledi.
Bakalım abi.
Ne dedi? Duyamadım.
Beğenmeyenin anasını sikerim mi dedi bir dakika.
Hemen sucuktan sonra domates ekliyoruz.
yani.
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 <chuckles>
Bizim burada ben doymadan kalktım diyen müşteri olmaz.
Ha, doymadan kalktım diye müşteri olmaz dedi.
Doyacak.
Olursa da onu
Doyamaz.
Mutlaka doyması lazım diyorsun yani.
Aynen aynen aynen. Ben Recep Usta'nın yanına gittim, melemen yedim, aç kaldım derse o
Nasıl ya?
Doyuruyor abi adam işte.
işi bırakır.
Boldan boldan koyuyor.
O kadar iddialıyım diyorsun yani.
Aynen. Tostumuz.
Bakalım abi. Heh. Oo. Bu ekmek de özel. Normal büyük ekmek değil.
Evet, evet.
Abi plastik olmuş ya.
Heyecanlı ya duyurdu.
This is plastic bro.
Abi waffle gibi böyle bak. Hmm. <chuckles>
Abi yazık oldu yumurtaya ya. Vallahi yazık oldu.
Tost ekmek.
Mundar oldu ya.
Tost ekmeği.
O yumurtayla tezgah temizlersin.
Üzerine basarak.
Hı hı.
Evet abi, mundar oldu resmen ya.
Süngerimsi olmuş. Yeah. Yeah.
Ketçap tercihleri var ama benim tercihim salça.
Abi
O domates salçası değil mi?
Evet.
Özel. Menemen özel.
Çok da abartmıyorsun domates salçasını
Shit.
Yok.
lezzetinin önüne geçmesin diye.
Evet. Vallahi çalışıyor abi.
neyin önüne geçebilir ki salça?
Oldu mu Recep Usta?
Ekmeğin mi lezzetinin önüne geçecek?
Şu anda bu tost yemeğe hazır.
Salça neyin önüne geçebilir ki bro?
Ben tostun dışında çok yağ tercih etmiyorum.
Evet, hiç sürmedin, o dikkatimi çekti.
Hiç sürmüyorum. Yağ.
Sucuğun yağı zaten alt tarafa çıktı.
Ooh. Yeah.
Meleme, şey bu tostumuz servise hazır.
Bu tostu yersin ya.
Tamam.
Ya şimdi bak, tostu yiyip yememekte bir sıkıntı yok zaten. Benim benim anlamadığım ve sinir olduğum şey şu. Bu tostu hayatında mutfağa girmemiş asalak bir piç kurusu olarak sen bile yapabilirsin zaten.
on yedi yıl.
Ben mutfağa girdim abi.
Ama bu tostu sen yaparsın.
Ben şu an tercih etmiyorum. Ya yaparım tabii ben de.
Bu tostu sen yaparsın.
Tabii ki abi.
Heh.
En kralını yaparım.
Tamam, bu tostu sen yaparsın. Yani böyle bir şey için Osmaniye'ye kadar gidip orada amına koyayım bir tane
<laughs>
Recep Bey'i bulmak için yani.
sanayinin içinde Recep Bey'i bulup da ananı sikeyim tosta bak. Ananı sikeyim elimi ayağımı tutamıyorum diye tribe de girmezsin işte. Benim derdim bununla alakalı, anladın mı?
Abi yerkenki tavırlarını çok merak ediyorum adamın. Böyle falan olacak mı acaba?
Amaç ne yani? Niye bu kadar heyecan? Yani ne? Aynen abi, simya mı gerektiriyor? Bu tostun resipisini almak için babaannemin kolunu kurban verdim falan. Tost lan işte, ekmeğe sucuk koydu, yumurta. Wow. Ondan sonra kapattı, bitti yani. Bu abi, bunun için Osmaniye'ye gitmene gerek yok.
Şimdi menemen daha olmaya devam ediyor.
Ben, ben koyarım sana yumurta.
Bunun işi bayağı uzun ama.
Tuzumuzu atıyoruz.
Hı hı. Pul biber.
Ananı satayım.
Olmazsa olmaz.
Olmazsa.
Eyvah.
Acı olmazsa olmaz.
Biraz fazla attı sanki.
Melemen için yumurta kırıyoruz.
İki kişilik olduğu için iki tane kırıyorsun.
İki tane.
Yenge gözleme mi yaptın?
Bir yumurta.
Wow. <laughs>
Tamam.
İki tane dedi, üç tane kırdı.
Barış.
He.
Bizde birinci şey müşteri mi?
<chuckles> Müşterinin tercihi amına koyayım.
Olmuş mu? Biraz daha mı istiyor?
Değil, Murat abi istiyordu. Yedekçi deposunu temizleyecek diyor.
O bıçakla her şeyi yaptı, her şeyi.
Şimdi Recep Usta, olayın özü bu mu?
Bak iyi izle.
Olayın özü bu.
Domatesi ezmek mi lazım?
Ben domatesi ezerek lezzet katıyorum.
Bu işi bitirir abi. Bu işin amına koyar.
Bitirir abi.
Arkadaşlarım nasıl isterse öyle yapsınlar.
<chuckles>
Ama normalde burada bu şekilde.
Bak.
Evet.
Acaba kulaklıktan info mu alıyor?
Domatesler eziliyor.
Daha özleşiyor.
Evet evet, güzel biliyorsun. Şimdi ez onu.
Biberlerimiz, soğanımız.
Evet.
Çok iyi.
Evet evet.
Bu şekilde biraz daha pişecek.
Evet, pişti zaten.
Oldu mu?
Oldu.
Tamam.
Buna yumurta safına geçtik.
Tamam.
Bunu biraz pişmeye bırakıyoruz. Arasını açalım. Çok karıştırmaya gerek yok.
Hı hı.
Bu kaşar bu işi bitirir abi. Olay bu.
Olay bu abi.
Bırakabiliriz.
Cheddar gelmeyecek peki.
Son dokunuş.
Son dokunuş.
Pul biber.
Melemenimize şöyle bir bakalım. Evet arkadaşlar, bu melemen
Vay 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 vay.
Vay ya.
hazır, afiyet olsun arkadaşlar.
Bak hele bak hele bak.
Olay bu diyorsun yani.
Tostumuz.
Tamam. Bu tostumuz.
Tamam.
Ama.
Menemeni de alalım.
Abi menemenin içine kaşar konmaz.
Neden? Abi ıslak, su, su ağırlıklı çorbamsı şeylerin içine kaşar konmaz.
Abi open menemen.
En fazla domates çorbasına.
Heh, tam onu diyecektim.
En fazla.
Domates çorbası ya.
Onun da sebebi şu. Domates çorbası çok asidik bir çorbadır. Koyarsın içine kaşarı, bir dengeleme yaratırsın. Eyvallah. Ama bu menemen de olmaz abi. Oldu beyranın içine de koyalım yani.
Bu ayranı da sen yapıyordun değil mi
Çocuk salmamış bu arada. O çocuk fotoğrafı almadan gitmeyecek. Reis pusuda hala çok mutlu. Hala bir YouTuber gördüğü için inanılmaz keyifli. Hayatının gününü yaşıyor şu anda. Superman tişört bizimle abi.
Evet, ayran da kendimi yapıyorum.
Recep Usta? He he.
üç yüz yıllık tarihi var o ayranın.
Nasıl üç yüz yıllık?
üç yüz yıllık bir tarihi var. Dolap olmadığı dönemde bile bu ayran yapılmıştır. Halen devam ediyoruz.
Bu şekilde devam ediyor.
Evet, afiyet olsun arkadaşlar.
Ellerine sağlık.
üç yüz yıldır. Aynı ayran.
Aynı ayran üç yüz yıldır.
Adama nasıl diyor? üç yüz yıldır diyor. Amına koyayım, tamam nasıl nasıl?
<laughs>
Yalnız peki bir şey diyeceğim.
Sorgulama üç yüz yıldır kardeşim.
Müş, müşteri tercihinin şeyine bakar mısın arkadaki
İşte gidiyor öyle.
Bak o dönem İngilizler domates yemiyor zehirli diye aynı ayran yapılıyor Osmaniye'de.
bolluğuna?
Amına koyayım.
Aynı ayran.
Buzdolabı yokken yapıyorlarmış. Osmaniye işte abi.
Ah ulan Barış.
Görüyorsunuz. Mis gibi kokular geliyor.
üç yüz yıl.
Oh.
Oh.
Şimdi
Şimdi bunun üstüne çok ilginç bir video göstereceğim. Gerçekten otantik sokak lezzeti nasıl olur göreceksiniz, tamam mı? Birazcık bekleyin.
önce bir kere sunum bu
Tahmin ediyorum neyin geleceğini.
<laughs> Dur dur sus.
şekilde. Şöyle turşu, ayran, tost, menemen.
Onu sana göstermiştim değil mi Zade?
Neyi abi? Aynı şey mi tam? Ben ciddi bir şey tahmin ediyorum.
Adam bir lokma diye yarım ekmek kopardı.
Ciddi bu arada, ciddi göstereceğim. Dur.
Ekmekle bir gömelim ya menemenin.
Sen bizden mi geldin gene?
Adam bir lokma diye yarım ekmek kopardı.
Menemen böyle yenir çünkü. Değil mi Recep Usta?
Abi melemeni elle.
El, elle yiyeceğiz böyle değil mi?
Aynen aynen aynen.
Şöyle büyük bir lokma alalım ya.
Ne? Elle mi yeniyor? Oha!
Şanımıza yakışır bir lokma alalım.
Siktir ya.
Oğlum çok otantik. Nasıl olabilir? Bir dakika, elle mi yeniyor orada?
Öyle ya abi.
Of, böyle bir şey olay bitmiş ya.
Of.
Abi olay <laughs> bitmiş ya bunun.
Bak bakalım ya, bak işte ya.
Le, le, abi lezzeti lezzeti burada abi, bir dakika.
Çok güzel olmuş bu ya. Bir şey söyleyeyim yani.
Zaten benim burada menemen yiyen,
Tam da böyle benim istediğim gibi acı olmuş.
benim burada menemen yiyenler evde menemen beğenmiyor, dayak yiyerek buraya geliyor.
Sarımsak da böyle alttan alttan geliyor. Öyle mi? Abi bunu yedikten sonra evde beğenmezsin ki zaten menemeni.
Beğenme şansı yok.
Ankara'dan gelen var yemeğe ya.
Ya farklı bir şey yapmadı ki evdekini niye beğenmiyor?
Ayranı köy yoğurdundan mı yapıyorsun?
Ya o Ankara'dan gelenler ne biliyor musun? Bana da oluyor. Mesela gidiyorum bir yerde buluşma var. Bir yere gidiyoruz işte. Şeydir, chapter'dır, map'tirdir. Çocuk geliyor diyor ki abi diyor ne olur diyor gitmeden fotoğraf çekelim diyor. Oğlum tamam da diyorum yani başka bir standa gitmem lazım. Hani bir Belirli bir saatte orada almam lazım diyorum. Gel oraya sıraya gir. Abi sıraya giremem ya. Almanya'dan geldim ya. Senin için geldim ya. Siktir yarrak. Gelmişsin tatilde Türkiye'ye, senin için geldim ayağa çekiyorsun. <laughs> Aynı şey yani. Buna da geliyorlardır akraba ziyaretine gittiklerinde. Ankara'dan geldik abi, menemen için geldik ya. Menemen için geldik. Niye öyle dedim baba? Oğlum sus, fazla kaşar koysun pezevenk ya. Öyle deyince bunların götü kalkıyor. Fazla kaşar koysun ya. Sen bir sus. Baba biz menemen yemeye gelmedik ki, dayımgile geldik.
Belli.
Çocuk ama.
Çocuk Şükrü'ye mi benziyor? Gözlüğü benziyor bir tek.
Bir de şu tostun tadına bakalım.
Abi çocuk ne güzel bakıyor ya.
Tostu da översen yuh amına koyayım ya.
Bir lokma ben çocuğa çıkacağım.
Tost intihar edecek şimdi tost için bak.
Bir lokma çocuğa da.
<laughs>
Ya siktir git ya. Of. Cam
Kafa oynatışı.
Tost da tam
Sana yeter.
sanayi işi tost. Sucuklu, yumurtalı, kaşarlı. Ama sen kasap sucuğu kullandığın için lezzetli işte.
Evet, kasap sucuğu olduğu belliydi.
Salçada da çok gelmiyor. Çok koymamışsın çünkü.
Kalite tesadüf değildir kardeş.
Recep Usta.
Evet.
Fiyatlar ne?
Fiyatlarımız esnaf
Dur şimdi bulabilecek miyim o videoyu?
Fiyatlar müşteri tercihi yani, vermeyen de var.
Önemli olan müşterinin mutluluğu. Para için.
Ay.